Evet arkadaşlar, bugün Wonderbox oyununun en büyük haritasını tasarlamaya başlıyoruz. Hadi bakayım. Şu an kalıbını oluşturmaya çalışıyorum. O süslemeler en son. Nasıl? Ufak ufak bir şeyler şekilleniyor mu gözünüzde? Bak oradan öyle şelale böyle hop. Nasıl? Evet, şimdi Maker King oyununu hatırlarsanız o oyunda oyunun en büyük haritasını yapmıştık. Tam doksan dokuz farklı bölümden oluşan Dream doksan dokuz adında devasa bir harita tasarladık. Oyunun en beğenilen, en çok oynanılan oyunlarından bir tanesi olmuştu. Ben dedim bunu niye Wonderbox'ta yapmıyoruz? Niye böyle kendi kendime düşünürken sizin yorumlarınızı gördüm. Madem aynı fikirdeyiz, Wonderbox'un en büyük haritasını yapmaya bugün hep beraber başlıyoruz bakayım. Wonderbox oyunun en ufak parçalarına kadar her detayı kendinizin ayarladığı bir oyun yapma oyunu. Hatta temalarına kadar bile kendimiz ayarlıyoruz. Yağmurlu veya da çöl bir ortam. Bu şekilde diğer oyuncular tarafından da böyle uğraşılmış, yapılmış yüzlerce harita var. Girip baktığınız zaman ayın en iyileri, gelmiş geçmiş en beğenilenler. Oyuncular yaptığınız haritaları oynuyorlar, severlerse beğeniyorlar ve bu tasarımların arasına girebiliyorsunuz. İşte biz de laf olsun diye oyunun en büyük haritasını yapmayacağız. Yaparken de şöyle azıcık güzel yapalım ki buradaki sıralamaya da girelim. Hadi bakayım o zaman başlayalım. Şimdi Wonderbox'un en büyük haritasını yapmak demek birbiriyle bağlantılı seksen bir farklı tasarım yapmak demek. Bu Maker King'e göre biraz daha zor olacak, ben size söyleyeyim. Yapacağımız oyunun bir mantığının, bir alt metninin olmasını istiyorum. Böyle gelir geçer seksen bir tane rastgele map yapmayalım. Şimdi bizim karakterimiz bir tane evde uyansın. Uyandığı ev ufacık, böyle tatlı mı tatlı, şirin. Evinden çıktığında ikinci bölüme geçtiğinde ise şöyle koskocaman bir malikanenin içerisinde bulsun kendini. Bir tarafta kocaman bir ev, konak belki, bilmiyorum. Bir tarafta oduncu ambarı, bir tarafta tarla, bağ, bahçe. Kocaman bir malikanenin içerisinde. Meğerse bizim adam burada bir çalışanmış.
Malikanede işlerini bitiren karakterimiz yeni bir maceraya atılmak için malikaneden ayrılıyor. Geçişlerde şu önemli. Oyuncu geçtiği yerde ulan ben nereye geldim dememesi için geçişlerin birazcık yumuşak olması lazım. Dikkat edin, ormanlık bir alana geçeceğiz birazdan ve ormanlık bir alanın geldiğini burada oyuncuya hissettiriyorum. Ve dördüncü bölüme geldiğinde de oyuncu kendisini ormanlık, devasa ve tehlikelerle dolu bir map'te buluyor. Burada da çeşitli mekanikler düşünebiliriz bakayım. Böyle zıplamalı, hoplamalı, kaçmalı. Beşinci bölüme geldiğinde de oyuncu bu map'i yayında tasarladık. Yayını izleyenler hatırlarlar. Burada da oyuncu uzun bir yolculuğun ardından bir mağaraya giriş yapıyor. Öyle bir tema hazırlamıştık. Nasıl? Ufak ufak bir şeyler şekilleniyor mu gözünüzde? Bak oradan öyle şelale böyle hop. Nasıl? Tabii yayından sonra ben ufak böyle dokunuşlar yaptım ama. Oyuncu bu bölgeye gelip mağaraya giriş yaptıktan sonra da tabii doğal olarak kendisini bir mağaranın içerisinde bulması lazım. Yedinci bölüme geldiğimizde de şöyle geniş bir madencilik ocağı düşünün. Her yerde bir kazı yapılıyor. Çalışanlar falan var. Bir şeyleri arıyorlar belli ki, değerli taşları vesaire. Evet arkadaşlar, map'ler hazır. yedinci bölüme kadar oyunu getirdik. Şimdi isterseniz hadi bakayım baştan oynamaya başlayalım. Canlı canlı görün siz de.
Şimdi yedi tane map'imizi bu şekilde hazırladık. Daha yapmamız gereken çok map var. Ama yedi fena değil başlangıç için. Hep beraber test edelim bakayım kafamızdaki oyuna nasıl yansımış. Beğenecek misiniz? Şimdi karakterimiz oyuna bir tane evden başlıyordu hatırlıyorsanız. Ufacık mütevazı bir ev. Aha da başladı. Böyle bir etrafı gezelim bak. Kitaplıktır, ne bileyim ufak çay çorba. Ufak detaylar attım sağa sola. Kediyi de sevelim çıkmadan. Bir de evcil hayvanımız var. Evden çıktığımızda ise kendimizi kocaman bir malikanenin içerisinde buluyoruz. Bizim ev mütevazı ama bayağı büyük, geniş, zengin bir malikanede yaşıyoruz aslında biz. Buranın bir çalışanıyız anlayacağınız. Şimdi burada bizim amacımız dışarı çıkmak. Biz maceraya atılmak istiyoruz ya. Anahtarı yok ama kapının, kilitli. Ev sahibi diyor ki önce işlerini yap.
Ah, oh, oh, oh. Kisanamani.
Ondan sonra dışarıya çıkarsın. Ben sana anahtarı veririm. Bana beş tane havuç getir diyor. Bu havuçlar da temsili yapacağımız da işlerin oradalar. Mesela bir tanesi bağ bahçede toplayıcılık yaptığımız yerde. Bir tanesi ev sahibinin hayvanını beslediğimiz yerde. Sandıktan çıkıyor. Etrafta gizli gizli havuçlar var. Bir tanesi ekinlerin, tarlacılığın içerisinde saklı. Etti üç. Dördüncüsü bakın burada yemek masasının üstünde bir gizledim. Ve beşincisi de odunculukta, odunları kestiğimiz yerde. Böyle bir tasarım anlayacağınız. Şöyle hatta arkayı da göstereyim size. İşimizi yapıp beş tane havucu topladığımızda bunu e, ev sahibine veriyoruz ve bize anahtarı veriyor.
Yelo. Si. Oh, Wila Bagas.
Buradan başlıyoruz maceramıza atılmaya. Şimdi bu noktada oyuncuya bam diye böyle yaratıklarla dolu bir orman vermek istemedim. İlk başta bir geçiş hissi verelim. Sen bak yolculuğa çıktın, ilerliyorsun. Oh, kuşlar uçuştu. Ama ormanlarla dolu bir mekana gidiyorsun. İzlenimi veriyorum. Birazcık da tehlikeli bir havası var. Buradan dördüncü bölüme geçiyor oyuncu. Buraya geldiğimizde de artık oyuncu kendisini bir orman temasının içinde buluyor. Yaratıklar var. Bunları dodge'layaraktan ilerleyeceğiz. Ufak bir kamp ateşi. Hatta uzaktan göstereyim size bakın. Buranın tasarımı bu şekilde. İlk başta yaratıkları dodge'ladık. Yukarı çıktım. Buraya birazcık beceri ekledim. Şöyle zıplayaraktan bunların üstünden ilerleyecek oyuncu. Bura biraz daha zor. Böyle. Buradan yukarı. Güzel. Buradan ağacın üstüne. Buradan böyle. Heh.
Hey kahraman! Dikkat! Ortam tehlikelerle dolu. Bak burada bir ipucunu patlatıyorum. Yakındaki mağarada tehlikeler var diye bir uyarı alıyoruz burada. Bu da diyor ki yolculuğa çıkarken şu kılıcı yanına al. İşine yarar diyor. Burada kamp yapıyor bunlar da. Ormana gelmiş. Diğer maceracılar olabilir bunlar da. Bu map'in sonuna doğru gelirken de bir tane kuru kafa koydum. Yani orada akıllanmaz oyuncu. Bak bir daha uyarıyorum seni diye. Çünkü ilerisinde hop bir pusu var. Oraya çalıların arasına bir tane goblin sakladım. Tamamdır. Bunu da tokatladıktan sonra aha da map'i bitirmiş oluyoruz bu map'i de. Gelelim beşinci bölüme. Bu kısımda da e, bir gün batımı. Burayı yayında yapmıştık. Buranın tasarımı. Burada hoş ya. Burayı da seviyorum ben. Gel bakayım. Yavaş yavaş mağaraya doğru gidiyoruz. Orada bir tane goblin bekliyor bize. Tamam. Burası da böyle bir tasarım. Böyle şelale akıyor yan taraftan. Yani benim favori maplerimden bir tanesi olabilir bu ya. Şu arkada ormanlık var. İki tane goblin kamp yapıyor. Devam. Mağaraya girdiğimizde de bir tane gariban. Bakın içeride esir düşmüş. İki tane goblin de gözünün içine baka baka adamın burada yemek yiyorlar. Burada da bir gariban hayatını kaybetmiş belli ki daha önceki şeylerden. Ufak detaylar attım. Bu detaylar güçlendirilebilir. Burada geliyoruz. Bunlara Allah tokadı basıyorum. Canımızın gittiği iyi oldu bu arada. Sebebini anlatacağım. Sonra bu adamın yanına gelip konuştuğumuzda bize bir tane kazma veriyor. Kazmayı almışken şu adamı da kurtaralım. Şart değil ama oyuncunun kendisine kalmış. Şurayı açtım. Arkada bir sandık gizledim. Bir, bir tane can çıkan. Burayı da bu şekilde tamamlıyor oyuncu. Şimdi bu kazmayı burada oyuncuya niye verdim? Önemli. Bir sonraki bölüm için önemli. Birazdan anlayacaksınız. Buranın olayı bu kadar. Bakın tahtalı bir zeminin üstüne çıktım. Geçiş hissini vermesi için burası da yine tahtalı devam ediyor. Şimdi bu mekan da kocaman bir kazı alanı. Bakın hepsi çalışıyor. Böyle bir dinlenme molası vermişler goblinler belli ki. Burada kapının açılması için beş tane gizemli taş istiyor oyuncudan. Onları da kazı yaparak oyuncunun kendi bulması lazım. Ama öncesinde goblinleri bir dövelim. Buraya geldik. Buradan aşağı atladım. Buna tokadı bastım. Kazalım bir yandan. Ben nereye koyduğumu biliyorum da hani oyuncu geldiğinde neler yapacak onu hissettirmeye çalışıyorum size. <laughs> Geldi oyuncu, kazdı kazdı. Allah Allah diyor. Bir şey çıkmadı. Kapıya geliyoruz. beş tane değerli taş istiyor. Bunları da dövelim.
Tamam. Kazmaya devam. Aha, bir tane bulduk. Bulduk bir. Bulduk iki. Burada da çıkmadı. Bak şurada var. Bunu bilinçli olarak gö- görsün diye koydum. Mavi mavi. Amacını anlasın oyuncu diye. Burayı da kazdım. Bir de şurayı kazalım. Buraya zor yere koydum. Biraz çukura iniyorsunuz falan. Çok da zor değil aslında ama. <laughs> Ve sonuncusu da ortada hoş bir göletin üstünde bulunan sandığın içerisinde. Bu sonuçta şelale dökülen bir mağaranın içerisinde ya burası. Oradan su sızmış içeri girmiş gibi bir hava yapmaya çalıştım. Oyuncu buradan kazma sayesinde beş tane değerli taşı bulduktan sonra e, ahanda yoluna devam ediyor burada. beş tane değerli taşı buraya getiriyor, koyuyor ve kapı açılıyor. Buradan sonrası yok. Oyunu ben burada bıraktım. Buraya bir şeyler var kafamda. Devamına bir boss fight. Her dokuz bölümün sonuna aslında bir boss fight yapasım var. Gitli geldi. Bakarız. Evet arkadaşlar. Bilmiyorum en çok hangi haritayı beğendiniz. Ben kendi adıma şu map diyeyim bakayım ya. Şu map'in tasarımı çok hoşuma gitti. Tatlı. Bir de yeşillikli, neşeli. Bir de haritaya isim önerin bakayım ya. O zaman gelecek günlerde, gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hadi bakayım.